Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendimiz lol bebek yapacağız. Malzemeleri tanıtalım. Yapıştırıcı, lol bebeğimizin malzemeleri ve şu askıdan makas, iğne, kuru boya veya keçeli kalem ve kağıt iki tane. Hadi başlayalım arkadaşlar. İlk önce kağıttan bir parça kesiyoruz. Ben kesmiştim zaten. Şöyle. Sonra arkadaşlar bunu boyuyoruz. Bir saniye şöyle ben bir ayarlayayım. Bir saniye. Evet. Hadi. Hadi olur. Olur lütfen. Evet arkadaşlar oldum. Şimdi ben bunun paketlerini yeşil istiyorum. Evet, yeşil istiyorum. Şöyle boyuyorum. Hızlı hızlı şöyle güzelce boyuyoruz. Ben bunu boyayıp geliyorum. Arkadaşlar boyadım. Şimdi bunun içine ben kıyafetini koyacağım. Ama üstüne ilk önce lol yazmam gerekiyor. Şöyle hemen lol yazalım. Yazdım. Evet, şimdi bunu buraya ay bir şey unuttum. Arkadaşlar yapışkanlığımızla şu şekilde kenarlarına yapışkanımızı sürüyoruz. Yani yapıştırıcımızı güzelce sürüyoruz. Kenarlarına ama arkadaşlar sadece. Evet arkadaşlar kenarlarını sürmüş bulunmaktayız. İçine kıyafetimizi koyuyoruz veya başka bir şeyimizi. Şöyle kenarlarından şu şekilde yapıştırıyoruz. Evet oldu. Birinci paketimiz hazır arkadaşlar. Böyle paketliyoruz arkadaşlar. Ben hepsini paketleyip geleceğim. Evet arkadaşlar yaptım. Burada bebeğimiz var. Burada ne var? Aksesuar, biberon, kıyafet, ayakkabılar. Evet arkadaşlar. Bunları paketledik. Şimdi yerlerine yerleştirelim. Şöyle alıyoruz.
Evet, biberonumuz şuraya gidelim. Ama arkadaşlar bu paketler biraz büyük olduğu için şöyle katlayıp sokuyoruz. Evet arkadaşlar. Ayakkabılarımız. Ay, bu aksesuar mı yoksa? Evet, bu aksesuar. İçeri atıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Tabii ki de kıyafetimizi alttaki bölmemize koyuyoruz. Arkadaşlar sizin gerçek lol bebek, ay sizin lol bebek topunuz yoksa hani direkt şeyin üstüne sarın. Paketin üstüne sarın. Ama illa yuvarlak olması lazım. Bunu da unutmayın. Evet. Şimdi arkadaşlar geldik şeye. Ah, bebeğimizi koymayı unuttuk. Arkadaşlar bebeğimiz de burada. Yok. Ben bunu nasıl sıkıştıracağım buraya? Sığar mı acaba? Onu bile bilmiyorum şu an. Evet, sıcak sıcak. Şöyle yaparsam sığdı bile. Evet, sığdı. Şimdi arkadaşlar şunu da şöyle koyuyoruz. Bunu kapatıyoruz. Şöyle kapatabilirsem. Ah, kapatamıyorum. Abicim niye kapamadım? Evet, kapattım. Ayakkabılarımız çıktı. Evet arkadaşlar. Gidiyordu. Şöyle koyalım o zaman. Arkadaşlar şimdi katmanlarımızı nasıl yapacağız? Evet. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben kağıdı boyuyorum. Direktman. Kağıdı boyuyorum. Aslında boyuyorum ama şimdi boyamak istemiyorum. Arkadaşlar şimdi makasımız evet buradaymış. Şöyle kesiyoruz. Arkadaşlar bir şey unuttuk. Bir saniye şunu keseyim. Söyleyeceğim. Arkadaşlar ne unuttuk? Gizli mesajımızı ve bebeğimizin özelliklerini unuttuk. Bu şekilde kesiyoruz. Küçük bir kağıt. Arkadan ses gelebilir. Evet. Böyle istediğiniz bir şey çizelim. Mesela ben I like the diamond. Şöyle çizeceğim. Mesela çizeceğim. Annem <laughs> geldi. Her neyse. Annem geldi. Evet. I like the diamond yaptım şu an. Şöyle. Zoomla. Zoomla hadi. Tamamdır. Şöyle.
Yazdım. Burada I like the diamond yazıyor. Evet, I like the diamond. Evet. Ve bebeğimizin özelliklerini unutmayalım. Şöyle yine bir tane kağıt kesiyoruz. Ve bu kadarını değil. Evet, şu kadar falan. Evet, hemen yapalım, yapalım, yapalım. Evet arkadaşlar, yaptım. Böyle burada bakayım. Şurada ağlayabiliyormuş, işeyebiliyormuş, renk değiştirebiliyormuş, kusabiliyormuş. Evet. Mesajımızda şeylerimiz özel. Evet. Bu yine neden diye soracaksınız. Arkadaşlar hani daha demin biz bunu kesmiştik ya. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şimdi bacağımızı alıyoruz. Şu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Sonra iyice geriyoruz kağıdı ve kağıdımızı deliyoruz. Bütün fermuarlarını şu şekilde yapıyoruz. Bir saniye şunu bir bitireyim. Cırtlaması için bunu yapıyoruz arkadaşlar. Eğer cırtlamasını istemiyorsanız direkt şey yapabilirsiniz. Yani. Arkadaşlar yapıştırıcıyı iki şekilde kullanıyoruz. Bir de saniye. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyordu. Özür dilerim. Okul şeyleriyle falan uğraşıyordum. Bizim öğretmenimiz 2 gün raporluydu. Ben de video çekiyorum şu an. Ay. Evet arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Sonra bunu süslüyoruz şöyle. Evet. Süsleyelim. Başka renk alayım şuradan. Evet. Pembe olmuş. Ben böyle süslemek istiyorum. Ve bu şeyimin, katmanımın turuncu olmasını istiyorum. Boyuyorum. Arkadaşlar aralıklı boyarsanız hiçbir şey olmaz yani. İlla elinizi bastıracaksınız diye bir şey yok yani. Ben direkt böyle kağıdı geriyorum.
Ve boyuyorum. Yani hiç uğraşmıyorum. Yani 2 saniyede boyanıyor diyebilirim. Evet, şu an şurasını uğraşıyorum. Evet. Boyadım fermuarımızı. Ve üstüne şey yazmam yeter. LOL. Şöyle kocaman bir tane LOL yazıyorum. Bitti. Böyle. Bütün fermuarlarımı yapıp geliyorum. Arkadaşlar bir şey söylemem gerek. Hani ben bir tane kağıt yetiyor demiştim ya. Yetmiyor arkadaşlar. Şimdi öğrendim. İkinci kağıdı kestim. Evet arkadaşlar, bir sürü şu şekilde göstereyim. Fermuarlarımızı yaptım. Bir saniye. Allah Allah. Şu tripodumda bir bozukluk var. Hadi. Hı. Evet arkadaşlar, yaptım. Tripodum bozuldu. Hayır ya. Tripodum bozuluyor. Ay, yeni tripod alma zamanı gelmiş o zaman. Evet. Bayağı tripodum bozulmuş şu an. Onu öğrendim.